Never chase a bitch. Fuck your mask up.
Evet. Şimdi yan hesaplarımıza kutu açacağız. Bakalım ne çıkacak. Çok merak ediyorum ben de. Şimdi yan hesaplarımızda beleş mega kutu açacağız. Bakalım ne çıkacak. Şuraya girelim. Alalım şunu da. Ve megamızı açalım. İnşallah 6 yazar. 6 yazdı. 6 yazdı. İşte bu. 6 yazdı be. İşte bu be. Bakalım ne çıkacak. Barley 10 tane. Carl 13 tane. Jessie 30 tane. El Primo 32 tane. Colt 35 tane ve 1 parlıyor. Bakalım ne çıkacak. Mr. P. Mr. P. İşte bu Mr. P. Mr. P. İşte bu. İşte bu. En çok istediğim karakter. En çok istediğim değil de gizemlerden en çok istediğim karakter Mr. P be. İşte bu be. Mr. P be. İşte bu. Şu an iki hesabımda da Mr. P var. Nasıl oluyor öyle bir şey? Neyse yan hesabımıza <laughs> geçelim. Bu da 78 kupa, bundan çıkacağını düşünüyorum. Çünkü az kupa olduğu için bence çıkar. Allah. Bakalım bu hesabımıza ne çıkacak? Şöyle kutularımızı alalım. Şurada da bedava kutu varmış. Bunu da alalım. Bakalım ne çıkacak? 51 altın, bir şey çıkmadı. Bakalım inşallah mega kutudan 6 yazar. Bakalım. 6 yazdı. Gene 6 yazdı. Ne oluyor bugün? Abi bugün hep 6 yazıyor. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Hatta bayağı iyi. 230 altın. Shelly 12 tane. Barley 23 tane. 34 tane Rosa. Nita 40 tane. Carl 60 tane ve parlıyor. Eş çıktı. Eş çıktı. Eş çıktı. Eş çıktı. İnanamıyorum. 78 kupada eş çıktı. Abi 78 kupada eş çıktı. Ne oluyor bugün? Abi ne oluyor bugün ya? Abi eş çıktı. Abi inanamıyorum. Abi. 78 kupada eş çıktı abi. Ne biçim şey. Oha. Allah'ım çok teşekkür ederim. 78 kupada eş ne? 78 kupada eş ne? Abi bunlar ne kadar şanslı hesapmış. Ben abi Abi çok iyi ya. Çok mutlu oldum ya. İnşallah bunda da çıkar. Hadi bakalım. Aa, risk kutu varmış. İlk onları açalım. Hadi. Karakter çıksın. Çıkmadı buradan. İnşallah 6 yazar. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. 5 yazdı. Neyse, sıkıntı yok. Ama 78 kupada eş harbiden çok değişik yani. Bir de Alkan'ın hesabında mı açsak? Alkan büyük ihtimalle kızacak ama neyse, hadi açalım bakalım. Alkan şu an şu yani videoyu YouTube'a atar mıyım bilmiyorum ama inşallah kızmazsın bana. Büyük ihtimalle açmıştır o. Açmış aynen. Neyse açmış. <laughs> Biz en iyisi hesaptan direkt çıkalım da Alkan görmesin, kızmasın bize. Neyse, Alkan'ın yan hesabı daha varmış. Ona da girelim. Kutu açalım onda da. Oo. Allah'ım inşallah karakter çıkar bunda. Yani çıkacak bence. Çünkü 0 kupa. İlk şunlardan bir başlayalım. 47 altın bir şey çıkmadı. Allah'ım inşallah 6 yazar. Amin. 5 yazdı. Aga be. Olsun. Ama 78 kupada eş harbiden çok yani değişik. Ben şu an çok şaşırdım yani. Şoka girdim. Kuskot hesabını da açalım. Bu Kuskot hesabının şanslı olacağını düşünmüyorum ama diğer hesaplar çok şanslıydı. Bir bakalım. İnşallah karakter çıkar. Bismillahirrahmanirrahim diye açacağım bu sefer. Bir büyük kutumuzu açalım. Bismillahirrahmanirrahim. 60 altın bir şey çıkmadı. Mega kutu. Bismillahirrahmanirrahim. 5. Neyse, sıkıntı değil. Zaten bayağı bir hesabımız var. Onlarda da açarız. Yani arkadaşlar bu hesap çok şanslı. Bu hesapta Sandy, Squeak ve Griff var arkadaşlar. 539 kupada. Bu nasıl hesap ben de bilmiyorum. Sandy bile var arkadaşlar. İsterseniz kutuları açmaya başlayalım. Şöyle açalım şunu da. Bedava ödülümüz varmış. Şurada ne var? Büyük kutu var mıymış? Yokmuş. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. 5. Zaten çıkmayacağını biliyordum çünkü daha Griff yeni çıkmıştı. Yani yeni değil de kutudan çıkmıştı ama çıkma olasılığı çok az yani. Neyse, siz anladınız arkadaşlar. Ben yani devam edelim. 316 kupa Kuskot. Bu da benim hesabım.
<laughs> Aa, dükkanda Gale varmış ama bitti şeyi. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah çıkar bundan. 5. Aga be. Şu an hala şokum. Hem Mr. P çıktı hem de Ash çıktı yani. İkisi de gizemli arkadaşlar. 0.2 şans yani. İkisi de yani nasıl bir şans var bilmiyorum. 0 kupa. Bu arkadaşımın hesabı. Ben arkadaşıma hesap açmıştım. Onun hesabı o. Bunu YouTube'a gönderecek miyim? Evet. Tabii ki de göndereceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah karakter çıkar. Abi o eş çıktıktan sonra bir şeylik geldi. Aga orada büyük kutu varmış, görmemişim. Keşke ilk onu açsaydık arkadaşlar. Oha. Arkadaşlar tabii ki de çıkmaz. 3 tane karakter çıkmış zaten. Bu hesabı herhalde 7 yaz. Ay 7 diyorum. Bu herhalde hesabı 8 yazmış yani. Çok değişik bir hesap. <laughs> 863 kupa, bunu geç. Arkadaşlar ben o hesapta açmıştım diye hatırlıyorum. Keşke video çekseydim. Şunları bir alalım ilk önce. Var mı bir şey? Yok. Allah. Tamamdır. Bismillahirrahmanirrahim. Abi o eş çıkınca niye çıkmamaya başladı şimdi? Hesaplarda açıyoruz yani. Arkadaşlar 8 kupalık hesaplar var. Bunlara pek bir şey çıkacağını sanmıyorum. Yani en fazla ender falan çıkar. Süper ender falan. Onlardan çıkar arkadaşlar. İsterseniz başlayalım. Büyük kutu 43 altın. Bir şey çıkıyor mu? Çıkmadı. Mega kutudan çıkar bence arkadaşlar. Aa, ücretsiz kutu varmış. Keşke onu açsaydık ilk ya. Ben niye böyle? Neyse. Bismillahirrahmanirrahim. 5. O çıktı. Carl çıktı be. İşte bu. 5 yazdı, Carl çıktı arkadaşlar. Yani bence çok güzel. Şöyle açmaya devam edelim. Hangi hesabımızdı bu? Şu hesap mıydı? Şu hesaba geçelim. Bu da benim hesabım arkadaşlar. 800 kupa bu da. İlk bir dükkana bakalım. Bazen ücretsiz kutu oluyor. Oran arttırıyoruz. Aynen ücretsiz kutu varmış arkadaşlar. İlk bundan başlayalım. Bundan bir şey çıkmadı. Büyük kutumuzu açalım. 93 altın, bir şey çıkmadı.
Şanssız kutu açılımı der miyim? Demem. Ash ve Mr. P çıktı. 73 kupada Ash çıktı hatta arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Bismillahirrahmanirrahim. 5. Bir şey çıkıyor mu? Çıkıyor. Penny çıktı. Güzel. Güzel. Penny çıktı. Bağlantı kesildi mi? İlginç. Arkadaşlar inşallah internet gitmemiştir. Bazen internet gidiyor böyle. Arkadaşlar. He, bu da benim arkadaşımın hesabı arkadaşlar. Arkadaşımın bir sürü hesabı var. Benim de bir sürü hesabım var. İnşallah kızmaz bana. Onun hesabında kutu açıyorum çünkü. Yani açasım geldi. Kutu açılımı yapasım geldi. Hadi ilk büyük kutudan Bismillahirrahmanirrahim. 101 altın. Abicim ne yaptın sen ya? Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. 4 mü? Arkadaşlar 4 yazdı. Bir şey çıkıyor mu 4'ten? Çıkıyor. Daryl. Daryl. Daryl'ı severiz. Daryl iyidir. Diğer hesabımıza geçelim arkadaşlar. Hangi hesapta o? Şu hesap herhalde. He, tamam. Arkadaşlar gene söylüyorum. Eğer kanalıma abone olmadıysanız kanala abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz de videoyu beğenebilirsiniz arkadaşlar. Devam edelim. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bundan çıksın bari. Çıkmadı. Bence mega kutudan çıkacak hissediyorum. Bismillah. 5 yazdı. Bence çıkıyor arkadaşlar. Çünkü 5 yazınca da çıkıyordu. Düşük kupalarda. Aynen çıkıyor. Ne çıkıyor? Rico çıktı. Çok iyi. Evet, Rico çıktı. Diğer hesabımıza geçelim arkadaşlar. Şu hesap da benim. Az hesap kaldı arkadaşlar. Sonra videoyu bitiririm herhalde. Aa, bu hesapta kutu açılmış. Evet. Ama mega kutu açılmadı. Ücretsiz kutudan başlayalım ilk. Evet, unutmadım bu sefer arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. 4 yazdı, çıkıyor bence arkadaşlar. Çıkıyor, çıkıyor, ne çıkıyor? Gene Rico çıktı. Ne oluyor? Hep Rico çıkıyor arkadaşlar. Hem de ikinci süper ender. Diğer hesabımıza geçelim. I am Alkan. Bu da Alkan'ın hesabı. Yani arkadaşımın hesabı. Evet, bakalım buna ne çıkacak?
Evet, jeton katlayıcımızı alalım ilk. Evet. Başlayalım. Açmaya çıkmadı. Bismillahirrahmanirrahim. Hep kutu açarken Bismillahirrahmanirrahim diyorum arkadaşlar. Çünkü ben normal hesabımda Bismillahirrahmanirrahim diye kutu açtığım zaman karakter çıkıyordu. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Çıkıyor mu? 5 yazdı. Çıkıyor bence arkadaşlar. Aynen çıkıyor. Jack çıktı. İyi. Diğer hesabımıza geçelim şöyle. Hangi hesapta o? Şu hesap herhalde. Evet, iki tane hesabımız kalmış. Onlar da açtıktan sonra videoyu bitiririm arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet. Şunu bir takalım. Bunu takınca normalde karakter çıkıyor arkadaşlar. Şu şeyi takınca. Uğurlu bir şey. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Çıkmadı. Mega kutudan çıkar bence. Bismillahirrahmanirrahim. 4. Çıkıyor. Gene Rico çıktı. Abi hep Rico çıkıyor bugün de. Hem de birinci Süper Ender. Neyse, Rico yapalım bari. Evet. Arkadaşlar bu da son hesabımız. Bunda da çıkmazsa bence bundan güzel bir şey çıkacak arkadaşlar. Hissediyorum. Ops. Bence bundan güzel bir şey çıkacak arkadaşlar. 36. Bir şey geliyor mu? Geliyor. Penny geldi. Ya bu sefer de büyük kutudan geldi. Bence Mega'dan gelmeyecek. Bismillah. Evet, Mega'dan gelmedi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız ve görüşürüz. Bay bay.